Ee, güzel. Bu köstek sakin bir hırsızlık mali olmasın ha?
Ne münasebet, babacığımın yadigarı o, babacığım dün gece öldü. Öldü de cenazesini kaldıracak paracık yok.
Sana bir beş yüzlük vereyim, babanın cenazesini krallar gibi kaldırasın.
Beş yüz olur mu? Beş yüze bu zamanda cenaze kalkar mı? Daha helvasını yapacağız, lokmasını dökeceğiz, mevludunu okutacağız.
Etmez, etmez ama hı, e, babanın yüze latirası için altı yüz olsun, he?
Ben bunu zorda kaldığımda satarım, yoksa altı bin verseler satmam.
Altı yüz elliye razı mısın, he? İstemezsen al başkasına götür.
Te ver parayı, çabuk ol da cenazeyi öğle namazına yetiştirivereyim.
Ha şey, şimdi canım, şimdi. Al bakalım. Ee, e, dur bakalım, fazla olmasın bir sayalım, belli olmaz.
Hadi be amca, te üzüntümden ölürüm.
Ee, ha, tamam canım. Ha, yürü yürü, üzülme canım. Gençliğin var maşallah, yüz elliliğin de var. Babasız kalsan bile kocasız kalmasın ha. E, merhaba canım.
Merhaba.
Bu herif niçin bana merhaba diyor? İyi aksata yaptık.